Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erçin HARD T V'nin yeni videosu yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle Yandex, yani Yandex haritaları basılmış en kötü, en komik, trajikomik yorumlara bakacağız. Yandex navigasyon, Google haritalardan belki de en iyi özelliği olan yorumlar özelliği. Bugün de ben onları derledim, tabii ki de bu kadar değil, sadece bayağı var. Evet, başlıyorum. Marlboro, Marlboro Touch Gri paket elli lira veririm. Trafik, trafik şeyi. Oğlum bildiğin adamlar burada ticaret döndürüyor. Utanmasalar siyaset yapacaklar. Oy kullan, oy atacaklar orada. Şey, trafiğin genel başkanı kim olacak diye. Aç olan lacı, aç olan, aç olan acil Mercedes'e gelsin. Lahmacun var. Emniyet şeridinden gidenler ahirette karşılaşacağız. Boyu, boyu bir altmıştan kısalar çıkmasın. Mikail Yavaş. Aynen Mikail koçum yavaş. Dur. Lan yağmur yağıyor. Az oğlum ben, ben, ben şey dedim, neyse. Burası göl vaziyette. Botta ilerleyen bir vatandaş var. Neyse. Tabi yani orada gidersen yanınıza mayonuzu almayı unutmayın. Mikail Yavaş'ı anladık neden olduğunu. <clears throat> Of. Of yazmış adam. Of of ayır, ayıp mıdır seviyorum. Of of kömür gibi yanıyorum. Hislerimle oynuyorsun. Adamın hisleriyle oynamışsın. Adam sana ne diyecekti? Ve işte bu da şey arkadaşlar. Bir dizi filmi izlersiniz ama sonra tutamayıp arkadaşlar söyle. Bunun da canlı örneği. Bitter finalde intihar ediyor. Aman tanrım. Kimse bilmiyordu zaten oğlum. Benim sesim niye bu kadar kısa? Gerçekten yani arkadaşlar Bitter finalde intihar ediyormuş. Oha, gizli bilgi şeyin şeyinde var. Allah Allah, bir de beni beni de intihar ediyormuş. T V T V neyse. Bitter finalde intihar ediyor. Trafikte de Aşk-ı Memnu izlemezsin be kardeşim. Bak Bitter'e neyse. Oğlum o senin yengen yengen diyeceğim de. Tıkalı kanka. Instagram'dan ekle İbrahim otuz dört yirmi yedi. Adam reklam yapıyor lan. Kötü düşünmeyin. Belki adam YouTuber. Bu arada arkadaşlar Instagram adresim Ertuğrul Gözler sıfır yedi Ante Avşaka T V iki bin yirmi T V T V Tıkalı kanka. Instagram'dan ekle beni. İbrahim otuz dört yirmi yedi. Kahvaltı yapacağız nasılsa yolda hareket yok. Ekmeği olan var mı? Ekmeği olan versin bu kardeşimize. Adamın karnı acıkmış. Zaten trafik felç.
Diğer yorumumuza geçiyoruz. Ejderha, ejderha Akgezen oldu. Na na na. Na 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 na. Neyse, geçelim. Night King John Show'un babası yani Night King Rider'ın Tiger'ın ta kendisidir. Yalnız gerçekten genel kültür kokuyorsun be. Yani trafikte adam bunu niye bilsin? İlk soru bu. İkincisi sen niye bunu yazıyorsun? Trafikteyim, ne yapacağım? Hemen aç. Trafikteyim, aman tanrım canım çok sıkılıyor. Açıyor adam telefonu. Night King John Show'un babası yani Night King Rider Tiger'ın ta kendisidir. Gerçekten bir bilgi paylaşma platformudur. Yandex haritalar filan. Evet arkadaşlar, diğer yorumumuza geçelim. Buradan sahile inin, heyecan aramayın bence. Eyvallah kardeşim, ben sahilden gidiyorum. Oha! Abi adam burada demiş ki sahile in. <laughs> Adam da buradan dönmüş. Bir dakika önce on beş dakika, helal olsun adama. Allah'ını seven kek bisküvit as kek, kek bisküvit atsın beyaz mişupi kamyonet. Bir dakika önce eklendi, adamın karnı acıkmış. Ne yapalım? Trafik çözümü. Evet diyenler üçüncü köprüyü kullansın. Bu iş huzur içinde çözülür. Ulan salak, o zaman hayır diyenler hiçbir köprüyü kullanmasın, hiç sorun çıkmaz. Bu da mantık. Bu harika mantık. Ak yürekli kardeşimiz, en içten duygularımızla kutluyoruz. Benden içten duygularımla kutluyorum. Ak yürekli kardeşimize. Dünya düzdür, yalanlara inanmayın. Evet gerçekten yani hata gerçekten bir yani çok güzel bilgi paylaşımı. Yani trafik varken şey tartışıyorsun, dünya düzdür. Şey, sen Abdülhamid'i savundun gibi, sen dünyanın düz olduğunu savundun. O da diyecek savunmadım. Savundun. Savunmadım. Sen savundun. Yani arkadaşlar ne gerek var? Ben trafikteyim. Ama adam trafikte canı sıkılmış. Dünya bak abi, adam bu iş yapıyor. Dünya düz. Yalanlara inanma. Ne alaka kardeşim? Adamın o işine gidecek. Sen diyeceksin bak. Bak Demokrasi Caddesi boş. Demokrasi Caddesi'nden gişeye girersen daha hızlı gidersin ya da Anadolu Otoyolu'ndan ya da şey girdiğinde mesela böyle yani satan amacı odur. Yani şey değildir, dünya düzdür, yalanlara inanmayın ama olsun. Adamlar bildiğim bir Instagram yaratmış orada. Ne Instagram'ı? Bir Clubhouse, bir mal yaratmışlar. Bu yüzden de kutluyorum Yandex haritaları. Kavimler Avrupa'dan Asya'ya göçe başladı. Kardeşim Asya'dan Avrupa değil miydi o lan?
L G S on gün kaldı dersin. Lütfen kavimler göçünü Avrupa'dan Asya değil de Asya'dan Avrupa diye hatırla. Ama gerçekten haklı bir insan. Bu adam bakın aynen Yunan bakın. Şurada köprü var bakın. Yani şurada köprü vardır büyük ihtimalle. O adam köprüyü geçmiş. Hop yapacaktı. Tabi ama şurada trafik ama iyi iyi gelmiş, sonra açılıyor. Emniyet şeridinden gidenin, emniyet şeridinden giden çükü düşürmüş. Benim bir arkadaşımın eniştesine olmuş. Dostum, arkadaşın eniştesine öncelikle başsağlığı diliyorum. Adamın sonuçta çükü düşmüş. Neyse de bence onun emniyet şeridiyle bir alakası yok. Ya da sünnetçi fazla da kesmiş olabilir. <laughs> Yani ne alaka abi emniyet şeridinden gidenlerin çükü düşüyor. Ama şöyle bir şey var. O kadar beddua boşa gitmez. Bir tanesi de yazmıştı ya, kıyamet günü görüşeceğiz. Kaç katta gidiyormuş ama bak sen kırk birde abi adam ne yapsın ama büyük ihtimalle önüne birisi geçmiş emniyet şeridinden giden adam o yüzden öyle yapmış. Akıllıca bir taktik insanı caydırır. Ben bunun da şeyini. Adam giriyor abi haritalara. Emniyet şeridinden gitmeyin ya da emniyet şeridinden gitmek etik anlamda uygun değil yazacağını adam şey yapmış. Emniyet şeridinden giden çünkü düşüyormuş. Benim eniştem oldu o. Bu arada eğer gerçekten öyle bir şey varsa eniştesine başsağlığı dileyelim. Neyse arkadaşlar, Yandex Harita gerçekten çok güzel bir platform ama komik de bir platform. Trajikomik aslında birazcık. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.